Yaşar'cığım, Gebze'deki fabrika teklif ettiğin gülünç paraları kabul etmiş. Helal olsun sana.
Vallahi mı?
Bana da gülünç paralar veriyorum bazen, ben de kabul ediyorum. <laughs> Geçen dışarı çıkacağım, enişte harçlık versene dedim, 10 lira verdi.
Hazır para konusu açılmışken efendim. Benim şu zam işini...
Hayır, muhabbetin sırası değil Yaşar. Hadi çantanı hazırla, Gebze'ye gidiyoruz.
Şimdi mi?
Evet, İlayda da geliyor. Üçümüz işi bağlayacağız, imzayı atacağız. Bu gece kalıp döneceğiz.
Tamam, ben o zaman arabaya benzin alayım.
Yo, benim arabayla gidiyoruz.
Ha, şoförle tamam.
Hayır, ben kullanıyorum ya.
Siz mi?
Şoför hasta. Korkma Yaşar. Bak, renk körlüğüm için özel gözlük bile aldım kendime. Araba kullanmayı çok, vallahi çok özledim. Bana da iyi gelecek.
Efendim ben yine de kendi arabamdan mı gitsem acaba?
İşte 100.000 avroluk araba dururken senin köy amma meraklısın ya. <laughs> Ruhun sefil senin, ruhun.
Doğru söylüyor ama.
Efendim şimdi dip dibe 2 saat ben sizi rahatsız etmesem.
Yaşar, bak ne güzel işte. Ülkenin en zengin, en meşhur hususi şoförü sende olacak. İp başına koy. <laughs>
Acaba İlayda Hanım'dan mı gitsek?
Hayır, o kendi arabasıyla gelip oradan Kartepe'ye kayak yapmaya gidiyor. Gebze'de ikimiz kalıyoruz.
Efendim siz hiç yorulmasanız ben kullansam.
Sen benim şoförlüğüme güvenmiyor musun ya?
<laughs> Hayda! Güvenmez olur muyum efendim? Yol uzun. Yani ben size jest olsun diye.
Hayatım boş ver. Hadi hazırlan. Bir saate çıkıyoruz. Hadi. Hadi.
Tabii ki şoförlüğüne güvenmiyorum. Bu adamın kelle koltukta araba kullanması ofiste meşhur. Gizem Hanım ilk evlendiklerinde bu kadar genç yaşta ölüp efsane olmak istemiyorum demiş. Buna zorla şoför tutturmuş.
Süper. Sen Gebze'deyken ben de kariyerime konsantre olurum Cengiz.
Hangisine?
Bugün bir sosyal medya ajansı sahibi bir kadınla tanışıyorum efendim. Eğer kadın beni severse gelsin Instoş'ta paylaşımlar, gelsin davetlere, partilere parayla gitmeler.
Ay, benim de davetim olsa anca seni para alıp çağırırdım.
Hayır efendim, parayı ben alıyorum. İnsanlar davet veriyor, bana gideyim diye para veriyorlar. Ben oraya gidiyorum, fotoğraf çekiyorum, Instoş'a fotoğraf koyuyorum. Ay hiçbir şey anlamıyorsun Zahide Bey.
Yo, anlıyorum. Ama böylesi daha eğlenceli oluyor.
Bir şey söyleyeceğim. Nazlı da bu sosyal medya işlerinin peşindeymiş. <laughs> Cengiz o kızı işten atsana.
Nazlı şu senden daha güzel, senden daha genç, sesi de senden daha güzel olan kız.
Ancak ruhu çirkin.
Ruhu o kadar şey. Benimse ruhum güzeldir. Bilhassa benim ruhum güzeldir biliyor musunuz? Yani şunu bırak, ruhum bir afettir. O kadar bebeksizdir ki. Ay canım benim, yerim ben ruhumu ya. Ne olur Cengiz o kızı işten çıkar. O kızı böyle tekme tokat işten çıkar. Sokaklara at, döve döve böyle düşsün yere böyle ağzı burnu patlasın, parçalansın, dişleri kırılsın. Yerlerde sürünsün inşallah.
Kız senin ruhun afet.
Hayatım, babası bize kredi veren bankanın sahibi. Nasıl işten atayım kızı ya? Sen istiyorsan selam verme, küs. Ne istiyorsan onu yap.
Ay ama bu küserse o kız vallahi bunalıma girer. Sakın yapma Gizem.
Daha beterini yapacağım ben ona. Onun o sosyal medya işini ondan böyle çalıvereceğim. Hayallerini yıkacağım.
Aman gencecik kız ayol. Hemen yeni hayal kurar.
Ya Zahide bu kız senin gayrimeşru kızın falan mı? Ki bu senin kızın mı bu kız? Nedir bir anlayan? Niye bu kadar sahipleniyorsun bu insanı sen?
Ay sen sinirlenince çok güzel oluyorsun. Ondan yapıyorum.
Gerçekten. Vallahi. Mersi.
Sonra Gebze seyahatine bile niye böyle heves ediyorsun? Ev tımarhane. Tımarhane de onda.
Ne diyorsun Cengiz? Ne anlatıyorsun?
Yok bir şey, ben kendi kendime öyle şey yapıyorum.
Biraz hızlı mı gidiyoruz? Hayır, şundan Gebze'ye çok erken varacağız. Ne yapacağız ki orada?
Planlarım var Yaşar. Fabrikada imzayı atıp otelde İlayda'yla da toplantı yapıp onu kayağa yollayalım. Sonra bekar hayatı başlar oğlum. <laughs> Sana Bayramoğlu'nun en çılgın gecesini yaşatacağım.
Bayramoğlu. Çılgın gece.
Hem de nasıl?
<laughs> Çılgın diyorsunuz. Ben toplantılardan sonra yemek yer, televizyon seyredip uyurum diye düşünüyordum ama...
Oğlum yok. Bayramoğlu Gebze'deki otelden 3 kilometre uzakta. Bayramoğlu harika bir yerdir. Benim gençliğimin yazlığı be. Balık yer sonra diskoya gideriz.
Bayramoğlu aynı kalmış mıdır ki? Onu bırakın, dünyada disko diye bir şey kalmış mıdır?
Allah eski havasını koruyor diye duydum.
Allah korudu. Allah. Demek ki Allah korudu o güzel yazlık beldeyi. Her yer bozuluyor zira.
Yok, iyidir, iyidir. Önce dondurma yer, sonra diskoya gider kızlara bakarız.
<laughs> Şarampol müydü az önce yuvarlanacağımız?
Şarampolleri ters yere yapıyorlar ya. Vallahi ters yerlere yapıyorlar ha. Bunları belediye seçimlerinde hep dikkate almak lazım ha.
Hadi Yaşar, polis yok, çek sağa, ben kullanacağım.
Cengiz Bey daha 5 dakika oldu. Güzel güzel gidiyoruz işte.
Oğlum araba benim ya. Allah Allah. Çek sağa bak yoksa atlarım. <laughs> Çek sağa.
Ya ben bunun şakası olmaz ya.
Lan ne manyağız ya.
Biz birinci çoğul şahıs diyorsunuz.
Evet ya. Bu iş seyahati bayağı yol filmine dönüyor. Macera gibi.
Macera mı?
Evet. Vardır ya yol filmleri hani komedi. Ya evet işte hani iki genç yazın İstanbul'dan Bodrum'a yola çıkarlar kızlarla tanışmaya. Yolda polis durdurur filan. Aynısı oğlum.
Cengiz Bey genç değiliz. Yaz değil hava 2 derece. Bodrum'a değil Gebze'ye gidiyoruz. Ve kızlarla tanışmaya değil fabrikaya sipariş vermeye.
Ya yine de benziyor ya. <laughs> Bence kızlarla da tanışırız yani. Lan direksiyonu senden zorla almaya kalkınca böyle <laughs> ne güldük ya.
Cengiz Bey ben gülüyor muyum? Şu an suratımda en ufak bir mimik var mı?
Alnın kırışık biraz.
Neden acaba?
Yaştan mı?
Hayır endişeden.
Tamam oğlum çek sağa ben kullanayım ya.
Hayır, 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 hayır.
Ya oğlum sen alışamadın bu arabaya. Aleti kontrol edemiyorsun.
Cengiz Bey yapmayın! Cengiz Bey! Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam çekiyorum, tamam çekiyorum. Tamam çekiyorum.
Ya ne korkak adammışsın be. Çek şuraya.
Ela'cığım ne bir şey içmiyorsun, yemiyorsun. Niye öyle oldu?
Ya Gizem her şey çok güzel. Ne olur kusuruma bakma. Ya benim geldiğimden beri kafam birazcık böyle dalgın. Yani böyle şimdi şak diye de nasıl söylenir ki? Ama söyleyeceğim ben şimdi.
Şöyle.
Ya benim bu sitede bir sevgilim vardı.
Olay.
Ya aslında tam sevgili de diyemeyiz ya ona. Yani böyle hızlı yoğun bir ilişkiydi. Yani bir haftalık hızlı yoğun bir ilişkiydi ama berbat bir çocukla. Ay. Ay neyse ya of.
Ha, neyse olur mu be? Kim acaba? Hangi ev sitede?
İşte onu hatırlayamıyorum. 2 sene önceydi hatırlayamıyorum. Bu çocuk bana nasıl böyle büyük aşık hallerde, büyük aşık hallerde. Böyle 24 saat birlikteyiz. Geziyoruz, tozuyoruz. Bana ne vaatler, ne büyük büyük vaatler, ne büyük büyük vaatler. Bir haftanın sonunda arazi.
Ay yok artık.
Ne arama, ne sorma, ne benim aramalarıma cevap verme. Niye? Başkasıyla nişanlıymış.
Oho, adama bakar mısın? Kim bu ya? Komşu momşuysa ben kötü davranayım buna.
Kız Ela kim bu ayol? Hayır Gizem siteden falan tanıyorsa bir daha selam vermesin.
Ay ne selam vermemesi ayol. Ela'cığımı o kadar üzmüş falan. Adam tutup dövdürtürüm onu. Kim bu ya? O kim ya? Kim bu kız gerçekten?
Ozan diye bir çocuk.
Cengiz Bey, bu tipi de 3 kilometre nasıl yürüyeceğiz? Ben çok acım. Aşağıda restoranda yesek.
Aman Yaşar ya. Aman vallahi bik bikledin ya. Ne kadar çok ya. Ne oldu kızım?
Lobi katını su basmış. Restoran iptal. Ben oda servisi isteyeceğim, haberiniz olsun.
Bu da kara haberci gibi. İkide bir. Ağzından hayırlı bir havadis çıkmıyor.
Demek ki Bayramoğlu'nda balık yemek farz oldu.
Cengiz Bey, şu an Gebze Bayramoğlu arasında dünyanın unutulmuş bir noktasındayız efendim. Sadece unutulmuş değil, şu tipi yüzünden uydu resmiyle bile görülemeyecek bir noktadayız. Vallahi karda donup ölsek bizi bir hafta ararlar. Efendim ne olur biz de oda servisi istesek.
Yaşar 40 yılın başı bir gelmişiz. Çıkıp yerel bir restorana gitmeden otelde kulüp sandviçe tav olacak göz var mı? Ben de şu gözlere iyi bir bak.
Abi yarabbim ya. Cengiz Bey, Bayramoğlu'ndan adeta Venedik, Roma gibi bahsetmeniz.
Roma. İyi ki hatırlattın ha. Buranın Roma dondurması da meşhurdur. Ondan da yeriz. Gel.
Ya Allah aşkına dışarısı zaten full dondurma. Yer gök donmuş.
Yahu gel. Çok eğleneceğiz oğlum. Sen ne oldu ya? İçin mi geçti ya? Kızlara gidiyoruz diyorum ya.
Ya ben yemek yiyip dönerim o zaman efendim ya.
Hadi, hadi, hadi.
Beni. Yani benimle gelecek hayalleri kurarken İlayda Çıkrıkçıoğlu'yla nişanlıymış.
Aa, o kim?
Sosyetik bir kız var ya.
Bildim. Ama çocuğu ben hiç tanımıyorum yani.
Ozan.
Ya işte bu sitede oturuyordu.
Ozan. Bakayım ben tekrar bir beynimi kontrol ediyorum şu an. Ozan, Ozanlardan. Hayır, Ozan Orhon çıktı şu an. Eskiden şarkıcıydı, bir o var. Vallahi başka Ozan yok bende kayıtlarda.
Yani beni ömrümde en çok üzen insan. Ay buraya da içimi dökmeye gelmişim herhalde.
Kız dök hayatım, zaten tanımayız etmeyiz.
Bir haftalık büyük aşk. Tam ilişkiye dönüşüyor derken bastı gitti. Bastı gitti.
Belki öldü mü acaba?
Yok canım, yok. Hislerimle oynadı sadece. Ne aramak, ne sormak. Beni her yerden engellemiş ya. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Ela, ismi Ela biliyorum ben. Soyadınızı bir tek bilmiyorum.
Ben Ozan'a diyorum bunu.
Burada yok ki, burada öyle biri yok ki.
Hayalimde diyor hayatım.
Ha öyle genel şey anladım. Ben de bir çok sinirlendim çünkü benim de kafa gitti ya. Allah'ın. Hay Allah'ım ya. Ne biçim insanlar var görüyor musun? Ne biçim insan. O senin kim olduğunu biliyor mu acaba? O senin kimin kim olduğunu biliyor mu acaba? O kimlere ne kadar zorluklar yaşattığını biliyor mu acaba o serseri? Allah kahretsin. Belki de öldü mü acaba be? He?
Kulaklarım düştü galiba.
Of, of. Ayaklarımı keserler mi ki ya?
Anam! Burnum yok! Burnum yok! Burnum düşmüş mü? Düşmüş mü burnum?
Yerinde.
Hissetmiyor.
Hangisi hissetmiyor? El mi burun mu?
Hiçbiri.
Ne kadar zamanda çözülürüz acaba ya?
Ay. Bir mikrodalga olaydı.
Yaşar, sen beni şimdi soy, sonra vücudumu karla ov.
Ne?
Donmamak için ne oğlum?
Kim kim oyuyor ya? Ne diyorsunuz Cengiz Bey?
Oğlum öyledir adet.
Nasıl adetler? Nere bura? Gebze değil, Tayland'a mı geldik ya?
Öyle değil lan. Bir film vardı. Kadını orada soyup donmasın diye karla ovdulardı.
Nasıl bir filmmiş o ya? Hangi bir filmiydi?
Ahu Tuğba oynuyordu ya.
Cengiz Bey, Bayramoğlu diskoları, Ahu Tuğba. Şu 80'leri komple hafızanızdan silseniz mi acaba?
Ben ellerimi oynatmaya başlıyorum galiba ya.
Yarım saat yürüdük, yürüdük, bir yere varamadık.
Ters tarafa gittik galiba ya. Ha?
Tipiden göz göz görmüyor ki.
Bayram oldu diye yürüdük, Dilovası'ndan çıktık ya.
Deniz kokuyor gel diye diye yürüttünüz, tabakhane çıktı.
Ara ara şuradan sıcak çay may iste hadi.
Parmaklarımı oynatamıyorum.
Oğlum git şu İlayda'nın kapısını vur ya. Kapıya vur kapıya. Yardım iste şu. İlayda! İlaydacığım, İlaydacığım.
Oo, güzel geçmiş balık keyfi. Ama bu dondurma işini biraz içselleştirmişsiniz.
Mahvolduk. Ellerimiz donuk.
İlaydacığım arayıp bize bir şeyler söyler misin ya?
Çok açız.
Vallahi kulüp sandviç çok güzeldi. Domates çorbası da fena değil.
Oh oh.
Bir de bayağı üst düzey bir cheesecake yapıyorlar.
Oh söyle söyle. Sen bize de söyle.
Aa, ama saat 10.30. Tüh, oda servisi kapandı.
Yapma ya. Bu nasıl bir şans ya Rabbi?
Yapma! Yapma!
Mini barda fıstık var.
Hepsini yemeyin. Hepsini yemeyin.
Yok yok, bir faydası olmuyor ya. Ben üşütmüşüm galiba, boğazım kuruyor benim ya.
Nerede üşüttünüz acaba efendim?
Salak mısın oğlum sen? Yanlış tarafa doğru yürüttün beni karda tipi de yarım saat.
Değil mi? Efendim siz dediniz, Bayramoğlu dediniz, balık dediniz, aldınız beni götürdünüz, dağ taş yürüttünüz nerelerde?
Ya bir dakika be. Pır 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 konuşup durma Yaşar. Herkes uyuyor ya. İlayda rahatsız olacak şimdi.
Peki efendim.
Ah, İnşallah horlamıyorsundur ha. Benim uykum çok hafiftir yani. Ah. Oğlum bir de şu duşu kapat artık ya. Daha ne kadar akacak?
Hadi iyi geceler efendim.
İyi geceler.
Bu ne ya? Bu ne ya? Suratımda cildim ya. İnsandan böyle ses çıkar mı ya? Nasıl bir horlamak, nasıl? Ejderha kukluyor.
Ay, ben bile duydum. Bir ara dedim ayol adamı boğazlıyorlar mı acaba? Neredeyse gelip bakacaktım.
İlahi. <laughs> Bir Bayramoğlu tutturdu ki sağ olsun.
Ay, o neydi öyle? Balık da balık. O mini gırtlak ayol. Bak şimdi indi açık büfeye, gelmek bilmiyor.
Hayır efendim, gırtlak da olsa yani araba gitmiyor. Tipi var. Yürümek ne?
Gizem Hanım akıllı oluyordum ama Allah sabır versin yani.
Belki de kadın akıllı, fikirli biriydi. Bundan evlenince kafa gitti. <laughs>
Ay, Yaşar Bey. Ay hiç gücüm yok değil.
Alo? Yaşar abi?
Vay vay.
Allah yüzümüze güldü. Yoldasınız, geliyorsunuz he?
Oğlum gece gece buzlama olur, şey olur, şey yapmasalardı ya.
Bekliyoruz abi. Sen eve geçince mesaj çak, biz de hemen çıkarız.
O kar İstanbul'a geliyor diyorlar oğlum. Bir süre evden çıkmasak mı he? Bahar beklesek.
Cengiz Bey, ne diyecek ki bana Cengiz Bey? Olur, tamam verin. İyi olur, tamam. Efendim Cengiz Bey? Ne maçı? Yalnız Cengiz Bey bizim bu akşam... Ha Yaşar abiyi de götürüyorsunuz. Yani Tamam, gelirim efendim. Gelirim diyelim tabii. Emir demiri keser, ne yapalım efendim? Saygılar efendim. İyi akşamlar, görüşmek üzere.
Ne olmuş, ne olmuş, ne diyor, ne diyor?
Cengiz Bey, manyak mı ne ya? Derbiye 3 tane biletim vardı, yok beraber gideceğiz, itiraz kabul etmiyor falan filan. İçmiş mi ne yapmış?
Allah uzun ömürler versin.
Niye?
Adam sayesinde ekmek yiyoruz oğlum ya. Şimdi namkörlük etmek olmaz.
Maç nereden çıktı şimdi ya? Neymiş efendim, hayır cevabını kabul etmiyormuş. Bir de lafa bak, kız her zaman istenir diyor. Böyle maç bir daha bulunmazmış.
Allah tuttuğunu altın etsin.
Neden anne?
Bu zamanda böyle iş veren mi var oğlum ya? Millet parayı faize gömüyor. Bu adamcağız ekonomiye can veriyor ya, istihdam yaratıyor o bakımdan.
Ben ne bakımdan olduğunu biliyorum da işte. Yaşar abiyi de zorla götürüyor. Te Allah'ım ya.
Ama adam haklı oğlum ya, yılın maçı ya. Yoksa ben bilmem mi ya? Geçeyim şu kapının önüne, açayım kollarımı. Gitme diyeyim. Ama diyemem. Niye? O goller bu gollerden daha önemli. Yılın maçı ya.
Öyle mi? Kimle kim oynuyor anne?
İşte iki büyük takım. 11 kişilik bunlar böyle. Formalı, işte kramponlu. Oğlum biliyorum ya, herkes bu maçı konuşuyor ya, of ya. Allah'a şükür.
Yemin ediyorum var ya, anam olmasan çekilecek kadın değilsin. Yalanın tekisin.
Söyleme ananın arkasından sen. Vallahi sen dilini böyle ensemden kızgın maşayla çeker alırım, daha da konuşamam ha.